Merhabalar, ben Gülçin Hatıhan. Şimdi sizlere ChatGPT tarafından yazılmış ve Gökçe Balıkel tarafından düzenlenmiş Merhametin Büyülü Dünyası isimli masalı seslendireceğim. İyi dinlemeler. Bir zamanlar masalların yaşandığı büyülü bir dünya varmış. Bu dünyada tüm canlılar bir arada barış ve sevgi içinde yaşıyormuş. Ormanda renkli çiçekler açar, şarkılar söylenir ve herkes birbirine yardım edermiş. Minik bir tavşan yavrusu olan Pamuk, ormanda annesiyle birlikte mutlu bir hayat sürerken bir gün talihsiz bir olay yaşamış. Ormanda bulunan büyük ağaçlardan biri yanmaya başlamış ve alevler hızla yayılmış. İşte Pamuk'un büyülü öyküsü böyle başlamış. Pamuk ve annesi alevlerin arasında kalan diğer hayvanların çaresiz çığlıklarını duymuş ve hemen harekete geçerek yardım etmeye karar vermiş. "Anne, onlara yardım etmeliyiz." Annesi Pamuk'un içindeki merhameti görünce büyük bir gülümsemeyle bu isteğini onaylamış ve ormanda yangını söndürmek için çabaları başlamış. İkili korkusuzca alevlerin arasına dalıp yangını kontrol altına almaya çalışırken Pamuk ufaklığına rağmen öyle hızlı ve öyle cesur adımlarla ilerlemiş ki diğer hayvanlara yardım etmiş, yanan ağaç dallarını söndürmüş, serçeleri uçurmuş ve ormanda yaşayan ne kadar arkadaşı varsa hepsini güvende tutmayı başarmış. Ve sonunda Pamuk'un bütün bu çabası büyük ağaçların koruyucusu olan Cüce Baykuş'un dikkatini çekmiş. Pamuk'un cesaretini fark eden Cüce Baykuş, Pamuk'un yanına gelmiş ve ona demiş ki, "Küçük dostum, senin merhametin ve cesaretin bizi etkiledi. Yanan ağaçları söndürmek için biz de sana yardım edeceğiz." Bunu duyan Pamuk öyle mutlu olmuş, öyle mutlu olmuş ki hızla birlikte çalışmaya başlamış ve kısa süre içinde ormandaki yangın kontrol altına alınmış. Ağaçlar yavaş yavaş solgun yapraklarından kurtulurken Pamuk ve Cüce Baykuş ormanda yaşayan tüm hayvanların bir araya gelmesini sağlamış. Diğer hayvanların da Pamuk'un merhameti ve cesaretini örnek almasıyla birlikte ormanda dayanışma rüzgarları esmeye başlamış.
Böylelikle Pamuk, masumiyeti ve sevgi dolu kalbiyle ormanda büyük bir değişim başlatmış. Bu değişim ve çaba sayesinde çok daha mutlu bir hayat sürmeye başlayan orman halkı, Pamuk ve annesi ormana geri döndüğünde büyük bir kutlama hazırlamış. Pamuk kendisine gösterilen sevgiye karşı şaşkınlıkla karışık bir mutluluk hissetmiş hissetmesine ama o yaptığı iyiliklerin karşılığını almaktan çok daha fazlasını elde etmiş. İçindeki merhametin büyülü bir güce dönüştüğünü fark eden Pamuk, artık tüm hayvanlara yardım etmek ve dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek için yeni bir sorumluluk duyan birine dönüşmüş ve arkadaşlarıyla konuşarak ormanda bir merhamet topluluğu kurmaya karar vermiş. Bu topluluk yardıma ihtiyacı olan herkese destek olmayı amaçlamış ve herkes farklı bir görev üstlenerek ormanda yaşayan tüm canlılara merhamet, sevgi ve anlayışla yaklaşmanın önemini anlatmaya başlamış. Bu toplulukta görev alan herkes kendi yeteneklerini kullanarak ormanda daha iyi bir düzen sağlamak için birlikte çalışmış. Gel gelelim bir gün ormanda yaşayan kurnaz tilki Tilkiş, merhametin gücünden rahatsız olmuş. Kendi çıkarlarına odaklanan Tilkiş, pamuğun etrafındaki topluluğu bozmak ve onu zayıf düşürmek için türlü oyunlar planlamış. Ancak Pamuk merhametin asla yenilmediğini ve sevgi dolu kalplerin her türlü zorluğun üstesinden gelebileceğini göstermeye kararlıymış. Tilkiş'in yaptığı bu kurnazlık karşısında Pamuk ve arkadaşları onun kötü niyetli planlarını bertaraf etmek için ona bile merhamet göstermiş. Pamuğun içindeki iyiliği hisseden tilki bir süre kötü planlarına devam etse de yalnız kaldığını fark edince kalbini değiştirmeye karar vermiş. Ormanda yeni bir yaşamı benimseyen Tilkiş, arkadaşlarıyla birlik ve beraberlik içinde hareket ettiğinde daha mutlu hissettikçe değişmiş. Ve artık o da merhamet ve yardımseverlik duygularıyla hareket ederek arkadaşlarına bir festival düzenlemeyi teklif etmiş. Tüm canlıların birlikte düzenlediği bu festivalde ziyarete gelen çocuklara sevgi, merhamet ve dayanışmanın bu ormanda nasıl başladığı anlatılmış önce. Pamuğun yola çıkış hikayesini duyan çocuklar, Pamuğun çabasından öylesine etkilenmişler ki içlerinde başlayan coşkuyla onlar da dünyaya merhamet aşılamak için planlar yapmaya başlamış. Bu festivalin sonunda Pamuk bir kahraman olmanın gururunu yaşarken ormana ziyarete gelen tüm çocuklara merhametin ve sevginin önemini hatırlatarak bu kez onlarla yeni projeler üretmek için çalışmak istediğini söylemiş.
Ormana ziyarete gelen çocuklarla her gün yeni bir şeyler yapmaya başlayan Pamuk, ormanda yaşayan yaşlı hayvanlara yardım etmek, yaralı kuşların tedavisine destek olmak ve ormanın temiz tutulması için birlikte çalışmak gibi birçok farklı etkinlik düzenleyerek her geçen gün deneyimlerine deneyim katarak büyümüş, büyümüş, büyümüş. Sonra da öğrendiklerini hiç ulaşmadığı ormanlara ulaşarak diğer hayvanlarla paylaşmış ve onları da merhamet ve yardımseverlik konusunda teşvik etmiş. Günler geçmiş, aylar geçmiş ve yıllar geçmiş. Ve sonunda Pamuk tüm öğrendiklerini hiç ulaşmadığı ormanlara ulaşarak diğer hayvanlarla paylaşmaya karar vermiş. Küçük bir jestin bile bir başkasının hayatında büyük bir fark yaratabileceğini öğretmeyi amaçlayan Pamuk, bir gün ormanda yaşayan dostlarına minik bir merhamet meyvesi hediye etmiş. Bu sihirli meyve kalplerindeki merhameti daha da güçlendirmiş. Minik tavşan arkadaşlarına bu meyveyi yemeden önce içtenlikle başkalarına yardım etmek istediğiniz bir şey düşünün. Bu düşünceyle meyveyi yediğinizde merhametiniz daha da büyüyecek ve sizi daha iyi bir insan yapacak, demiş. Dostları heyecanla merhamet meyvesini yerken kalplerindeki sevgi ve anlayış daha da derinleşmiş. Artık ormanda yaşayan her canlı birbirine karşı daha duyarlı ve yardımsever hale gelmiş. Merhamet ormanın her köşesine yayılmış ve günlük hayatın bir parçası haline gelmiş. Pamuğun yaydığı merhamet dalgası yalnızca hayvanları değil, artık çocukları ve yetişkinleri de etkilemeye başlamış. Ebeveynler, öğretmenler, toplum liderleri ve diğer yetişkinler çocukların örnek aldığı merhamet ve sevgi dolu davranışları sergilerken insanlar arasında daha derin bir bağ oluşmuş ve artık herkes birlikte çalışarak daha iyi bir dünya yaratmanın önemini kavramış. Tüm bu süreçte büyüyüp olgunlaşan Pamuk artık kendisini bir lider olarak görmüş ve çocuklara rehberlik etme sorumluluğunu üstlenmiş. Merhamet topluluğunun başkanı olarak farklı topluluklara, okullara ve etkinliklere konuşmalar yapmaya başlamış. İnsanlara merhametin hayatlarına getirdiği güzellikleri anlatmış ve herkesi merhametin büyülü dünyasına davet etmiş. İnsanları bir araya getirerek merhametin yayılmasını sağlayan Pamuk, ormanına geri döndüğünde bir de ne görsün? Dostları onun adına kocaman bir anıt dikmiş. Yaptıklarıyla herkesin kalbini kazanan Pamuk, bu anıtı gördüğünde öyle duygulanmış ki dayanamayıp mutluluktan ağlamaya başlamış. Ve demiş ki, bu anıt merhametin ve sevginin sembolü olarak bütün dünyaya yayılsın. Her çocuk ormanda gezintiye çıktığında bu anıta uğrasın ve merhameti hatırlasın.
Yıllar geçmiş, Pamuk yaşlanmış. Ama onun hikayesi her bir çocuğun, her bir yetişkinin ve her bir canlının kalbinde kök salmış. Onun masalını bilen herkes, yaşamlarında merhameti yaymak için çoğalmış, çoğalmış. Sonunda merhamet, dünyanın her köşesine kök salmış. İyi ki varsın Pamuk.